Evet arkadaşlar, biraz küçük aksilikler oluyor ama dikkat edin, biraz oynamaya başladım. Tabii, tabii ki basketler gelmezse. Bu arada hafta sonlarını değerlendirmek için buralara gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü çok güzel bir sahil yeri. Kartal'ımızın en güzel güzide yerlerinden bir yer. Bunu da size tavsiye ederim. Geldiğiniz zaman burada basket oynamayı sadece tek başınıza değil, arkadaşlarınızla birlikte gelmenizi tavsiye ederim. Okey. Çemberden döndü. Bu sefer sayı olmazsa bırakacağım. Asla bırakmıyorum, devam ediyorum. İlk ikisinde bir hatamız oldu. Top geldi. Ee, bilgis-, e, tabletimize değdi. Şanssızlık, ikisinde de döndü. Ama bunda biraz daha şey yaptık. Ee, geri aldık. Tam böyle dedik ki pota görünsün. Oradan attıklarımız görünsün dedik. Attığımızı atamadığımızı da buradan sizlere selam olsun diyoruz. Tam girecekti, çıktı.
Yani anlayacağınız sayı geliyordu. Olmadı bu sefer. Her atışım çembere değiyor. Yakından olsa bile olmuyor. Ama bu sefer olacak. Bu sefer hiç olmadı. İster misiniz bu sefer sayı olsun? Kaçırdık. Size bir şey söyleyeyim mi? İnanır mısınız? Sayı olacak bu sefer. Ben inanıyorum. Yine çemberden döndü. Şans yok. Sahilde sabah yürüyüşü bile yapma imkanınızı bulabilirsiniz. Artı burada bisikletler de var. Büyükşehir'in bisikletleri e, olarak kiralanıyor. Artı skuterlar da var. Bildiğimiz martı dediğimiz. Onları bile daha kiralayabiliyorsunuz. Buralarda gezebiliyorsunuz. En azından bisikletler için sahil kesiminde çok güzel e, yollar yapılmış. Tavsiye ederim sizlere. Akşamları burası tıklım tıklım oluyor. İstediğiniz zaman ailenizle birlikte akşamları burada gezebilirsiniz. Tozabilirsiniz, eğlenebilirsiniz. Pikniğinizi bile yapabilirsiniz. Ha bu arada sabahları gelmek istiyor musunuz? Bu serin havada gel gelebilirsiniz. Bakın çok güzel. Bugün güzel bir hava. Hafiften esiyor. Sahil kesiminde. Şimdi şu an yürüyüş yapanlar var. Koşu yapanlar var. E, bisikletle gezenler var. Benim gibi basketbolla. Hatta hayvanlarını gezdirenler, köpeklerini, kedilerini bile gezdirenler var. Söylüyorum size. İstediğiniz gibi gezebilirsiniz. Her hafta sonları istediğiniz gibi gelebilirsiniz. Tavsiye ederim. Bu arada enerjinizi kaybetmemek için yanınızda proteini bulundurmanız lazım.
Kaçırdık. Evet, sayı geldi. Bilmiyorum, bir uzaktan denemek istiyorum. Bakalım sayı gelecek mi? Yanından geçti. Bu sefer uzaktan geldi. Direğe çarptı. Daha doğrusu çembere. Tekrar çembere döndü. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi, dediğim gibi tek başınıza da gelebilirsiniz ama iki arkadaşınızla burada basket oynayabilirsiniz. Çok rahat. Ve dediğim gibi istediğiniz kadar sayı yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar oyun oynayabilirsiniz. Yani isteseniz akşama kadar burada basket oynamak için sınırsız bir yer. Teşekkür ederim. Devam ediyoruz. Sayı mı gelir, çemberden mi döner? Size bırakıyorum.
Duyduğuma göre bazıları çemberden döndü diyor. Bu sefer olacak mı? Bilmiyorum diyorsunuz değil mi? Ama bakacağız. Bu sefer olacak gibi geliyor bana. Az daha oluyordu. Bu arada eğitim almak istiyorsanız basketbol eğitimlerini bazı e, okullar var. Oraya da gidebilirsiniz. Düşüncelerinizi hiçbir zaman unutmamak için. En azından basket topunuzda zayıf olmaması lazım. Şişmiş olacak ve hafiften inik olmayacak. Tam şişik olacak yani. Tam o, o oynama şekline gelmesi garantisiyle. Iska geçti. Bu ara demeyin kaç defadır çemberden dönüyor. Herhalde yani artık yaş elliye gelmek üzere. kırk sekiz yaşındayız. Duyduğuma göre bazı e, yaşlılar da iyi oynuyormuş diyorsunuz. Bak onlara da taş çıkarabilirim ha. Gelsinler onlarla birlikte kapışabilirim yani. Tamam. Hadi be.
Bugünlük bu kadar. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.